O introdaki zamazingolar gibi. Polislerin de arabaları metal artık. Polisler de öyle kafasına göre araba spamlayıp spamlayıp çıkaramayacaklar. Ee, mesela dur bakayım. Set job yirmi sekiz, polis on yapalım bunu. Aç. Bütün arabalar garajda olacak. Şu clearlayalım şurayı. Bu P D'nin mekanı değişti zaten. Eskiydi bizimkisi biliyorsunuz. Şeyler falan nerede? Soyunma odası, moyunma odası.
Tam şurada abi.
Nerede?
Solda bu, bu taraf.
Ha, şu soldaki soyunma odası, bu sağdaki mesai başlatma odasıydı.
Evet.
Burada mekana girdiğiniz gibi gardırop açabiliyorsunuz. Bu dediğim gardırop. Polisler, sizin de gardıroplarınızı dizmeniz lazım ki burada kullanabilin onları. <clears throat> Nezarethanesi var. İşte laboratuvarı var. Her boku var. Aşağı kata ineyim mesela abi. Bu P D güzel ya. Biraz büyük, biraz F P S kaybı yaşattırabilir. Ama güzel.
Yani şimdi polisler artık arabasıyla bu, bu garajdan çıkacak. Yani öyle
Evet, yani polislerin zimmetli arabaları var artık.
Aynen.
E, veya değil, fark etmez. Ama metalı. Burada böyle takır takır garajdan çıkaramayacak. Bir araba, P D arabası patladıysa veya bir zora düştüyse e, o devam edemeyecek. Yeni bir araba getirmesi gerekecek. Dur bakalım. E, hastane aynı şekilde diğer eski bizim kullandığımıza döndük. Polisin sistem, mesela polisin şey sistemini göstereyim. Mesela aklımda G P S var mı şu an? Bana verebiliyor musun Maxi? Var mı üzerinde?
Şu an üzerimde yok.
A, doğru, o da var.
Şeyden aşağıdan var mı G P S'in konu?
Aşağıdan gel birlikte gidip alalım oradan ya.
Alalım abi.
G P S sistemini polislerinkini baştan yazdık. Daha tatlı oldu, göstereceğim şimdi size. Polis.
Tamam, biz polise gidelim arkadaşlar bir yandan.
Aynen.
Zamanını görebilelim diye.
set job.
Şurada olması lazım.
Hepimiz alalım da G P S'i.
Burada bir senkron hatası oldu. Ona bakacağım. Bunda var mı?
Ee, şurada olabilir. Bir saniye, burada aynen.
Dur bakayım. Ver lan bir S M G ver lan bana, Allah rızası için bir S M G ver. Ah, Allah razı olsun kardeş. Of! Tamam. Çık şuradan ve silahımı değiştirmem lazım. Bak bunları şey yapmışız mesela.
Hemen soldaki abi.
Soldaki.
Aynen burası.
Gövde kamerası, telsiz, G P S. Şu G P S'i alalım. Şimdi G P S'in mevzusu şu. Motorlarda illegal olacak mı? Şerif departmanı da aktif edeceğiz. Mesela G P S'e geldim. Bir dışarı çıkacağım. Birkaç tane polis arabası alın.
Alıyorum hemen. Kapının önünde alıp da alalım mesela.
I D verin bir.
Şimdi polis polislerin birimleri var mesela. iki dedim. G P S. Ben
Aa, gelme gelme.
Adam mı? Neye gireyim? Maxi sen beni yönet.
E, Li-, Li-, Lincoln olması lazım orada bir tane.
Tamam. Lincoln, Lincoln ekip bire giriyorum.
Tekli devre.
Evet.
Ben ekip iki oldum.
Tamam, ekip ekip bire girsinler ki. Dur bakayım. Ya bilmiyorum. Siz kendiniz yönetin burayı.
Girebiliriz. Buradaki şey sadece abi
Tamam, şu an çok önemli değil yani. O, o kısım sorun değil.
Tamam, okey. Şimdi bir dakika. Ben şuradan bir bakmak istiyorum. Bu kimmiş? Bu Igor. Igor, e, sirenlerini yak şimdi. Çalıştır sirenleri. Bütün herkes sirenlerini çalıştırsın. Bakın. P D'de G P S kullanıp siren, yani zor durumda olan varsa, aksiyondaysa otomatik olarak artık etrafları yanıyor manıyor. Ee, mesela biri helikopter kullansın. Şu an bir helikoptere geçti ve sirenlerini açtı. İndi galiba Mükremin. Bu polis de helikopter kullanan bir eleman. Haritada öyle gözüküyor. Aynı şekilde E M S'leri takip edebiliyorlar vesaire vesaire. Burada da çok güzel detaylar var aslında. G P S'i kapatırsa kapatıyor. Açıksa böyle görebiliyor. Herkes bir sirenlerini kapatsın bakayım. Kapatın sirenleri. Tamam. Normalde bu. Sakinliği bu bunun. Çok tatlı oldu bu. Yanar dönerli aynen. Helikopterleri ayrı görüyorsun.
Burada L S'i şeyi de görebiliyorlar.
Ha.
Hastaneyi de görebiliyorlar yönetici.
Evet. Ha, bir, bir, bir,
Hastaneyi de görebiliyoruz kırmızı şekilde.
daha var.
eğer E M S varsa, hastane varsa bunlar çatır çatır kırmızı olarak gözüküyor. Herhangi bir aksiyon durumunda ya da bir yaralı durumunda görebilecekler, yönlendirebilecekler. Aklıma gelenleri anlatıyorum vallahi ya. Başka neler var, neler var.
Evi anlattık mı?
Evdeki değişti mi?
Ya şimdi yeni evlerimiz var arkadaşlar. Ev sistemi komple değişti. Artık stoklu ev yok. Grab bir şey mi diyordun?
Yok, Maxi'ye sordum, ben özelden yazarım abi.
Tamam.
Mesela şuraya gidelim. Biliyorsunuz artık evler tamamen şeyli. Böyle Y M P, Y M P mi deniyor? M L O mu diyorduk lan, ne diyorduk buna?
M L O.
Mahalle mahalle evli evli geçiyor. Mesela şu an bunların kapıları kilitli değil. Bilhassa açık bıraktık. Gireyim. Ev alacak. Aa, kilitlemiş lan Utku. Helal lan sana.
M neydi? A kapı mıydı?
M- A, evet a, şey admin kilit açma o. Açalım.
Admin ev abi.
Admin ev. Şuradan yakından. Admin ev değil oğlum. Admin kilit olmasın.
Yok, bunlar bunlar et, ekli değil daha.
Ha, bunlar ekli değil. O zaman diğerine gidelim.
E, bunu haritalar yeni getirdi Quadri'ye.
Tamam. Quadria'nın ellerine sağlık.
Öbür mahalleye gidelim abi.
Öbürüne geçtim zaten. Quadria bu arada çok güzel yaptı bunları. Sağ olsun. Admin ev. Tamam. Açıldı.
Beço sen bir revive mevive at kardeş.
Evler böyle. Anahtarları gene metalı. Evleri satın aldığınız zaman bir yerlerde bir şeyleri kullanabiliyorsunuz. Dolaplarınız kilitli. Açabiliyorsunuz. Gardıropları herkes kullanabiliyor. Arka kapı, ön kapı kilitlenebiliyor. Evin içinden dışına ateş edebilirsiniz. Evin dışından içeriye ateş alabilirsiniz. Etkileşimi var. Ee, otopark yerleri var. Bu otoparklar safe falan değil.
Ama ona istersek bir garaj kapısı gibi bir şey ekleyebiliriz belki ileride ihtiyaç olursa.
Ekleyebiliriz. Niye olmasın? Hani ben bu kadar para verdim, ev aldım, arabamın tamamen safe'de olmasını istiyorum diyen biri varsa buralara kapılar eklenir, açılır, kapanır.
Aynen.
Bunlar ayarlanabilir şeyleri.
Ee, çilingir sistemini gösterebiliriz ev anahtarlarını kaybedince ev sahibi.
Evet, onu da anlatayım. Gösterebilirim, anlatabilirim. Eğer anahtarlarınız kaybolduysa, çalındıysa ve çilingir çağırıp kilidi değiştirmek istiyorsanız çilingir bayağı geliyor. N P C geliyor zaten. E, kapınızla uğraşıyor. Belirli bir saatten sonra kilitlerinizi değiştirip size yenilerini veriyor. Diğerleri patlıyor.
Bunu gösterebiliyoruz mu Utku?
Aynı şey gösterebiliriz. Mo- motelde de aynı şekilde öyle çalışıyor.
Aha.
P D araçların hangi düz, düz kontak oyunu ne oldu? O var zaten lan. Düz kontağımız bizim.
İstiyorsan bir gösterelim abi çilingiri.
Ne gösterelim? Alın bir ev mesela.
Evi nasıl alıyoruz? Onu bilmiyorum ben.
Paneli açıyorsun mesela, düz kontak yapıyorum. Bunu biliyorsunuz oğlum, bunlar şeyler. Kabloları söküyoruz. Bunları birleştiriyoruz. Buradan kontağımızı yapıyoruz.
Bu, bu panele bir update zamanı gelmiş gibi.
Çalıştı mesela. Birden fazla arabada garajlar nasıl olur? Galericilik gibi emlakçılık eklenebilir. Emlakçılık öyle işleyecek zaten.
Emlakçılık zaten emlakçımız var arkadaşlar. Emlakçılık ekle yani gerek yok, var şu an emlakçımız sunucuda.
Tamam arkadaşlar, chat bir sakin ya. Milyon tane soru sormayın arka arkaya. Durun bir. Durun lan.
Evi nasıl alıyorduk Utku?
Slash evsat.
Ha, siz onu halle- hallederken ben bir hastaneyi göstereyim.
Slash evi sat, tamam.
Değişen hastaneyi. Orada da anlatacaklarım var bayağı bir şey.
Siteyi falan nereden biliyoruz?
Şu kalkacak bu eski sistem.
Şu an olduğun site bir.
Ev numarası bir.
Hastanemiz bu. Önceden kullanıyorduk, hatalıydı ya, crash verdirtiyordu. Bunu tekrar temizledik. Burada deposu, meposu, mesai başlatı. Ha, burayı özel oda yapmışlar. Açılmıyor. Ben polisim şu an. Mesela tedavi medavi işlerini anlatayım size. Ya dur, ambulans verelim kendimize. Set çap yirmi sekiz, ambulans üç. Gir baba. Quadriye şu şeyleri de silsene be sana zahmet. Çanta manta bunlar etrafta çok var. Burada e, yatakları aynı es- eski etkileşimde olacak. Buradan dışarıyı izleyebiliyorsunuz ama dışarıdan içeriği göremiyorsunuz. Burada ameliyat odaları var, bilmem neler var. Cep telefonuna şimdi bakacağız. Bak gene burada da var bir tane. Bunları silmek lazım. Bunlar oyuncuları rahatsız eder. Bu reis tedavi ediyor biliyorsunuz. Bir de bunun kaldıranı var. Bir şey gösterecektim ya hastanede.
Abi bu şeylerden e, bir N P C vardı ya tedavi için.
Evet. O Onu ne yaptık biz? Asansörün oraya ameliyathaneye koyduk galiba.
Asansörün oraya koyduk abi.
Asansörün orada. Aynen. Onda o zaman bir değişiklik yok ki, o eskisi gibi. Sadece bug'larını fixledik onun.
Aynen.
Burası patron şeyi odası mıydı?
Böyle.
Dur bakayım. Aynen, burası başhekimin odası. Aa, masa kaybolmuş la burada. Bunları fixleriz. Bunlar kolay şeyler, bug'lar. Oyuncular rapor edecek, biz düzelteceğiz. Abi helal var, chat'e yetişiyorsun. Chat'e yetişemiyorum ki. Ama ben biraz hastanenin karışık <laughs> olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben çıkışı bulamıyorum bazen. Alışmak lazım.
Biraz daha alışma meselesi. Baktık alışamıyoruz. Bir yol haritası çizeriz abi.
Doktorlar ameliyat yaparken mini game yapacak. Yok, öyle bir şey yapmadık da.
Böyle.
Yok, mantıklı, kötü değil de. Ya e-map'leri merak ediyorsanız adliye binamız var. Her hafta sonu artık şeyler olacak arkadaşlar.
Duruşma.
Ee, duruşmalar olacak. Yani evet, davalar, ma dava rolleri falan var.
Daha var öyle.
Bakın göstereyim burayı da. Şöyle mekanlara geleceğiz rollerde. Buralar. İşte burada çıkacağız. Sayın Yargıç. İtiraf ediyorum. Saruhan'ı ben öldürdüm. Burada çok güzel <laughs> burada güzel roller döner.
Saran C K mı?
C K değil la. Ee, bir sürü mekan eklendi. Mekanları tek tek göstermiyorum size. Kafeler var, bilmem neler var. Sonracığıma, sonracığıma, sonracığıma hızlı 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 şöyle gördüğümü çakayım, gördüğümü çakayım.
Evi satabiliriz istiyorsan sana hemen.
Tamam geldim, dur. Neredesiniz siz? I D, I D ver bana. Dur home tuşundan geleyim ya. Şunu kapat. Neredesin? Igor.
Sana şimdi bu evi sattım. Aa, bu ev birine ait diyor. Fulundar, Flower.
Benim bulduğumuz için muhtemelen.
Fulundar pardon.
Bir dakika şöyle yapsam.
P D'ye yeni araç geldi mi? Yok, P D'ye araba koymadık. P D standart arabaları kullanacak. Ama bir şeyler ekleriz oraya da.
Utku.
Evet, oraya birkaç bir şey gelecek sadece.
Şu ilk ilk verdiğin ev altı değil miydi?
P D R'lar da şu an belli.
altı yedi, bu da sekiz işte.
Dur dur şöyle yapalım. Bunu buraya altı verelim Tuğkan abi. Dur bekle.
Başka evleri görmek istiyorlar. Bir sürü ev var ya. Mesela liman neredeydi bizim liman evleri?
Vallahi bilmiyorum abi.
Allah, ben de şu an yoruldum.
Şeyde.
Beynim durdu ya.
Ee, bana bir dakika. Bana geldiğimde gel abi.
Dur bakalım.
Aldın mı abi ev slash evlerimi yazsana be.
Slash evlerim. Evet, Mirror Park ev altı.
Tamam.
Ve, bu arada, bu arada vergi sistemleri falan var arkadaşlar.
Bura bu ev. Şey
Kilometrenin...
onu haritadan işaretleyebilirsin abi.
Dur. Ha söyle. Tamam dur bir dakika, bir şeye bakacağım. Liman evlerine...
Aa, I D bir. Tukan abi.
Tamam bir dakika. Ha sen oradasın.
Hmm.
Geldim. Şimdi tekne satışları aktif olacak. Uy. Go to bir.
Burada liman evlerimiz var. Şöyle göstereyim uzaktan. Buradaki evler satın alınabiliyor artık. Buraya teknelerini koyabilecek insanlar gezebilecekler. Şöyle bir ev örneği göstereyim mesela. Şeyde Grove Street'te böyle gang evleri var, apartmanları var. Ulan bir evin içine giremedim ya. Ya evler şunlar işte bak.
Onları hep göstermiştin abi zaten.
Ah. Bunları ya bilmeyenler var diye gösteriyorum şu an. Böyle evler. Buradan çıkalım. Gösterdin abi. Arkadaşlar bilmeyenlere gösteriyorum. Bunlar sunucu kapanmadan önce de vardı sanki. Evet. Vardı. Birkaç yeni ev daha var bu arada. Onların nerede olduğunu, koordinatlarını bilmediğim için göstermiyorum şu an.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
E, orta kasabada var abi.
O- Onları bir tek ben biliyorum galiba.
Orta kasabada var değil mi?
Aha.
Swan var.
Bu ev senin olabilir abi. Bir denes dener misin burada anahtarını?
Anahtarımı bana vermediniz ki hiç.
Yok yok, bu ev bu ev. Gelin bana.
Hangi ev?
Hangisi?
Sen zaten şey bak, slash evlerim yaz abi.
Heh, tamam.
Oradan evini işaretle önce.
Bir dakika dur, şu şeyden görmüyorum ki.
Bu ev kapalı la.
Evet orasıymış.
Evlerimi yazsın da.
Clear.
Tamam. Gel ben sana anahtarlarını teslim ediyorum emlakçı olarak kardeşim.
Geldim eve. Ver kardeş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah reis.
Şöyle buyur.
Evet telefonu göstereceğim. Millet rolü salıp çarı motele bırakmadan otoparkta bırakıyorum duruma bir çare. Hiçbir şey anlamadım. Bu arada millet rolü salıp çarı motele veya eve bırakmadan otoparkta bırakıyor mu? Öyle bir şey.
Ee, şöyle söyleyeyim sana.
Heh.
Şimdi çok fazla meta item'ımız var. Meta anahtarlar, ev, ev anahtarları vesaire işte araba anahtarları var.
Hı hı.
Adamın e, hepsini üzerinde taşıması kendisi için sağlıksız olur. O yüzden bir yere
Verdim abi.
Evet verdin mi?
koyması lazım.
Ev anahtarı. Ha. Allah telefonu açtım yanlışlıkla. Dur bakalım.
Anlamadım.
Şimdi slash
Bu ev bende açık değil ki. Sizde açık mı?
çilingir çağır, vergi öde.
E böyle hiç yok harbi.
Eminim. Ç- çilingir çağrıldı. Oğlum bu ev nasıl sattınız lan bana, bu ev kapalı.
Evet, o ev kapalı amına koyayım. Şu evi satsana ya şu evi. Aa bak çilingir geldi. Bu ev işte abi senin evin ya.
Kazıkladı.
Evet oğlum biz yanlış evde duruyoruz ya.
Yanlış evi gösteriyor sana.
İki saattir.
Bu işte ev.
E zaten işaretli olan yer buydu. Bak çilingir reis geldi.
Evet.
Öde. Aç da kapımı. Anahtarımı çaldılar. <laughs>
Dayı kapıyı açıyor şimdi.
Dayı kapıyı açıyor.
O biraz yanlış yere açıyor gibi. <laughs> Sonra dayı gitti.
Anahtarları bana teslim etti. Başka siparişe gidiyor şu an. <laughs>
<laughs>
Biraz soğuk bir dayı bu, böyle muhatap olmayı sevmiyor.
Biraz artist. Bak şu anahtarın artık bir işlevi kalmadı. Ben artık yeni anahtarımla kapıyı açıp buyurunuz arkadaşlar eve gelebilirsiniz. Hallettik. Buraya girebiliyorum. Abi peki şey yapın, oyuncular envanterde çok anahtar taşımasın diye bekçiler kullandığı tarzdan bir anahtarlık zincir şeklinde olabilir mi? Yapılabilir.
Ama zaten ka- kaç tane evi olacak oğlum adamın?
Arkada bir barbekü barbekü. Yani kaç tane ev alabilir ki?
Ne olsun? Hadi iki de arabası olsun. Üç.
Yani anlat bence yeterli slot sayısı da. İşte böyle aynı şekilde motelde de yapabiliyorsun.
Abi bir eve gelsene.
Nereye geleyim? Benim eve mi?
Eve gelsene tekrar. Hı hı.
Yok, tabut script, script'i gelmedi. Geldim.
Gel içeri.
Geldim.
Bak buradayım. Burada da ayrıca böyle
Ha bu. Ama onu oynayamazsın işte. Onu e, şu aslında sabit, yani o uygun olan prop değil bu. Ama bence ev, ev bence evlere koyalım.
he, farklı şey. Ama prop değişince olur. Çünkü ıstakada mesela ıstakanın prop'u buymuş.
Evet. Aynen aynen. Istakanın prop'u doğru, bunun değil. Ama bunu değiştirdiğimizde kişiler evinde oynayabilir bilardoyu. Hood'u koruyan N P C'ler geldi mi? Yok arkadaşlar. Onu şimdilik kapattık. Kapatma sebebimiz de artık arabalar dışarıda durduğu için kalabalık bir serverda ne olacağını bilmediğimizden ufak ufak açacağız onları. Bir anda her şeyi açıp riskli geliyor bana yani. Hani ev, milletin F P S'i ne olacak, crash'ler ne olacak? Bunlara bir bakmak gerekiyor. Hood'ların N P C'leri kapalı şu an. Unkale hoş